Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Lara. Büyük babamın ani ölümü tüm aileyi şok etmişti. Cenazeden sonra miras işlemleri için avukatın ofisine gittik. Büyük babam tam da ondan bekleneceği gibi videolu vasiyet hazırlamıştı. Onu ekranda Dracula kıyafetiyle görünce hepimiz güldük. Bu onun şakacı kişiliğine yakışan bir şeydi. Sevgili çocuklarım ve sevgili torunlarım, Dracula gibi ölümsüz olduğumu sanıyordum ama bu videoyu izlediğinize göre maalesef değilmişim. Bankadaki yirmi milyon dolarımı öteki dünyaya götüremediğim için size bırakmak zorunda kaldım. Fakat hemen heveslenmeyin. Mirasımı istiyorsanız hak etmeniz gerekiyor. Sevgili torunlarım Lara, Mustafa ve Semih, sizin için şehrin en ünlü perili evini kiraladım. Evdeki hayaletlerle bir gece geçireceksiniz. Süreniz gece yarısı başlayacak. İnternet, telefon, elektronik cihazlar yasak. Evin kapısı ve pencereleri kilitli olacak. Kapı bir kez saat üçte, bir kez saat beşte açılacak ve isteyenler evden ayrılabilecek. Sadece güneş doğduğunda evde kalmayı başaranlar mirasından faydalanacak. Eğer üçünüz de korkup evden kaçarsanız mirasım hayır kurumlarına bağışlanacak. Bakalım en cesur torunum kim? Keşke yaşıyor olsaydım da buna kendi gözlerimle şahit olsaydım. Halamın oğlu Mustafa, bu, bu tam bir saçmalık, böyle bir şeye ne gerek vardı ki diye bağırdı. Halam, Mustafa tatlım, normalde miras ben ve iki amcan arasında üç parçaya bölünecekti. Ancak şimdi senin sayende daha fazlasını alma olasılığımız var. Bence harika bir fırsat. Sen zaten hayaletlere inanmayacak kadar akıllı bir çocuksun dedi. Mustafa sesi titreyerek, anne hayaletler tabii ki gerçek, YouTube'da bile tonlarca hayalet videosu var cevabını verdi. Amcamın oğlu Semih güldü. yirmi milyon dolar için o evde hayaletlerle bir yıl bile yaşayabilirim Mustafa, eminim sen de sabaha kadar orada benimle kalacaksın. Ama Lara için endişelerim var. Kapı üçte açıldığında evi tam gaz koşarak terk edeceğine eminim dedi. Mustafa bunu duyunca bence de kanka diyerek sırıttı. Annem sevecen gözlerle bana baktı. Tatlım, senin hayalet gibi saçmalıklara inanmadığını biliyorum ama yine de böyle bir rekabete girmek zorunda değilsin dedi. Kuzenlerime gıcık olmuştum. Anne ben de katılmak istiyorum ama asıl amacım miras değil, Semih'in ve Mustafa'nın evden nasıl kaçtığını kendi gözlerimle görmek cevabını verdim. Büyük babamın kiraladığı perili eve geldiğimizde içim ürperdi. Böyle şeylere inanmasam da ev gerçekten korkutucu görünüyordu. Tam gece yarısı Mustafa, Semih ve ben eve girdik. Evin kocaman kapısı kapandığında Mustafa'nın yüzü bembeyaz oldu. Tanrım bana yardım et, böyle bir şeyi ben nasıl kabul ettim diyerek mırıldandı. Semih, kanka korkacak bir şey yok. Güneşin doğmasına sadece altı buçuk saat var. Lara dayanamayıp evden ayrılacak. O anda ev ürkütücü bir çığlıkla inledi. Korkuyla yukarı baktık. Bu bir kadın çığlığıydı ve en üst kattan gelmişti. Anlaşılan evde yalnız değildik. Ben perili evlere hep hurafe gözüyle bakardım. Acaba, acaba yanılıyor muydum? Ardından fısıltılı sesleri duymaya başladık. Sesler bu kez üst kattan gelmiyordu. Fısıldayan kişilerle aynı odadaydık. Mustafa panik olmuş bir şekilde etrafa bakarak buradalar, hayaletler burada diye bağırdı.
Daha beteri fısıltılar artık anlaşılır şeyler söylemeye başlamışlardı. Hayaletler, "Gidin buradan, gidin, bu bizim evimiz, gidin" diye fısıldıyorlardı. Mustafa kapıya doğru koştu ve tüm gücüyle yumruklamaya başladı. "Kapıyı açın, bizi buradan çıkarın, yalvarırım kapıyı açın" diye bağırıyordu. Semih onu sakinleştirmeye çalıştı ama Mustafa kontrolünü kaybetmişti. İçeride dolanırken, "Hepsi büyük babamın yüzünden, ondan nefret ediyorum, büyük babamdan nefret ediyorum" diyordu. Daha fazla dayanamadım. Buraya kendi isteğimizle geldik, suçlayacak birini arıyorsan kendinden başlayabilirsin dedim. Semih, kahretsin şimdi hiç zamanı değil deyince ona döndük. Neler oluyor, neyin zamanı değil diye sordum. Semih, çok sıkıştım, stres altındayken hep böyle olur, acilen tuvalete gitmem lazım cevabını verdi. E sen de gir o zaman deyince Semih utangaç bir ifadeyle, etrafta tuvalet göremiyorum, hayaletli bir evde yalnız başına tuvalet aramak iyi bir fikir olmasa gerek diye mırıldandı. Gülerek, hani korkup evden ilk kaçan kişi ben olacaktım, anladığım kadarıyla tuvalet bulmak için benden yardım istiyorsun dedim. Kuzenlerimle merdivenlere çıktık. Tuvalet olduğunu anladığım kapıyı görünce Semih'e gösterdim. Teşekkürler deyip girdi. Mustafa ile onu beklemeye başladık. Birden elektrikler kesilince korkuyla irkildik. Mustafa, ne yapacağız şimdi diye sordu. Yanımızda ne el feneri ne de kibrit vardı. Neyse ki elektrikler kısa sürede geri geldi. Mustafa ile birbirimize bakıp oh çektik. Kuzenimin gözleri birden büyüdü. Neden korktuğunu anlamamıştım. Duvarları işaret ediyordu. Dönüp bakınca gözlerime inanamadım. Tüm duvarlarda kırmızı boyayla evimizden defolun yazıyordu. Oysa buraya geldiğimizde duvarlar boştu. Elektriğin kesildiği o birkaç saniyede duvarlar bu yazıyla dolmuştu. O sırada tuvaletten gelen bir çığlık duyduk. Mustafa telaşla "Semih iyi misin?" diye seslendi. Ancak içeriden cevap gelmedi. Mustafa "Semih" diye daha yüksek sesle bağırdı. Semih yine cevap vermeyince Mustafa tuvaletin kapısını açtı. İçerisi boştu ve tuvaletin duvarında da evimizden defolun yazıyordu. Birden evin içi bir sesle inlemeye başladı. Bu bir saatin gonguna benziyordu. Mustafa saat üç, saat üç diye bağırarak merdivenlere yöneldi. Ben de onunla alt kata indim. Saat gerçekten de üç olmalıydı. Çünkü evin kapısı ardına kadar açıktı. Mustafa, lanet olsun büyük baba, lanet olsun büyük baba diyerek kapıdan koşarak çıkıp gitti. Evden ilk kaçan o olmuştu. Bense tekrar merdivenlere yöneldim. Kayıp olan Semih'i bulmalıydım. Ayrıca evden ayrılmaya da niyetim yoktu. Hızlı adımlarla üst kata çıktım. Odaların kapısını açıp kapatarak Semih'i aramaya başladım. Ancak hiçbirinde yoktu. Son bir odaya girdiğimde eski bir televizyon olduğunu gördüm.
Ekranda siyah beyaz bir görüntü vardı. Dikkatle baktığımda bir yatak ve yatakta uzanmış Semih'i gördüm. Yatağın hemen yanındaki koltukta yaşlı bir kadın oturuyordu. Çok ürkütücü bir görüntüydü. Semih gözleri kocaman açık bir şekilde kadına bakıyordu. Semih'in olduğu odayı bulmalıydım. Ancak bu kattaki tüm odaları gezmiştim. Alt kata indim. Odaları gezmeye başladım. Nihayet birinde Semih'i buldum. Beni görünce kurtar beni, bu kadın odadan çıkmama izin vermiyor diyerek ağlamaya başladı. O an odanın içi dışarıda çakan bir şimşekle aydınlandı. Koltuk boştu, kadın yok olmuştu. Semih yerinden fırladı. Korkuyla kapıya doğru koştu. Ben de peşinden yürüdüm. Yaz olmasına rağmen fırtına başlamıştı. Rüzgarın sesi evin her yerinde duyuluyordu. Her şimşek çaktığında içerisi aydınlanıyordu. Semih evin ana kapısını yumruklayarak çıkarın beni buradan, çıkmak istiyorum diye bağırmaya başladı. Ardından çaresiz gözlerle bana baktı. Lara lütfen bana yardım et, büyük babamın mirası senin olsun, beni buradan çıkar diye yalvarmaya başladı. Kapının saat beşte açılacağını biliyorsun ama güneşin doğmasına çok az kaldı. Evden ayrılmak yerine kalmayı deneyebilirsin diyerek ona cesaret verdim. Fakat beni dinlemiyordu. Semih'in korku dolu gözleri arkamdaki bir şeye takılmıştı. Oraya döndüğümde büyük babamı gördüm. Elinde bir gongla bizi izliyordu. Semih, büyük babamın hayaleti o da burada diye bağırdı. Büyük babam o sırada gonga vurmaya başladı. Aynı anda evin kapısı ardına kadar açıldı. Anlaşılan saat beş olmuştu. Semih kapının açıldığını görünce rahatladı. Ben de Mustafa da paran için seni seviyor gibi yapıyorduk. Artık mirasın Lara'ya kalacağına göre söyleyebilirim. Büyük baba senden nefret ediyorum. Mustafa'nın da senden nefret ettiğini biliyorum. Bunu yüzüne söylememiştim. Ama en azından hayaletine söyledim dedi ve koşarak kapıdan çıktı. Ardından kapı büyük bir hızla kapandı. Korkuyla büyük babamın hayaletine döndüm ama orada yoktu. Dışarıda fırtına dinmişti. İçeride çıt çıkmıyordu. Yere oturdum. Korku içinde beklemeye başladım. Uyku bastırmıştı. Biraz direnmeye çalıştım ama sonra uykuya teslim oldum. Lara, Lara! Biri bana sesleniyordu. Gün doğmuştu. Işıktan rahatsız olan gözlerimi kırpıştırdım. Gözlerim ışığa alıştığında onu gördüm. Büyük babamın hayaleti bana gülümsüyordu ve hiç de korkutucu değildi. Yumuşak bir sesle konuşmaya başladı. Tebrik ederim cesur torunum. Yeni bir vasiyet hazırlayacağım ve şimdi on milyon dolar alacaksın. Kalan on milyon dolarsa ben gerçekten öldüğümde senin olacak. Şaşkınlıkla gerçekten öldüğünde mi diye mırıldandım. Büyük babam evet gerçekten öldüğümde dedi ve kahkaha attı. O an alkışlarla odaya birileri girmeye başladı. En öndeki yaşlı kadını tanıyordum. Semih'in başucundaki hayaletti. Büyük babam, seni bu eski evi perili ev haline getiren görsel efekt ekibi oyuncularla tanıştırayım. Buraya Hollywood'dan geldiler. Normalde korku filmleri için çalışıyorlar. Bizim, daha doğrusu sizin için harika bir gösteri hazırladılar diyerek durumu açıkladı.
Büyük baba, bunlar görsel efekti miydi? Olamaz. Hepsi inanılmaz inandırıcıydı. Beni bile hayaletlerin varlığına inandırdılar dedim. Ve büyük baba neden böyle bir şey yaptın diye ekledim. Çünkü Mustafa ve Semih'in gerçek yüzlerini ortaya çıkarmam gerekiyordu. Bu oyun için kendime sahte bir cenaze töreni hazırladım. Mustafa ve Semih'in beni sevmediklerinin farkındaydım. Perili Ev oyunu sayesinde mirasımı hak eden torunuma, yani sana kalacak. Yaşım sekseni geçti. Çok yakında gerçek bir cenaze törenim olabilir. Ama artık Mustafa ve Semih mirasımdan faydalanamayacaklar dedi ve bana sarıldı. Büyük babamı bu konuşmadan iki yıl sonra kaybettik. O öldükten sonra Perili Evi satın aldım. Artık ailemle burada yaşıyorum çünkü bu evin benim için anlamı çok büyük. Her köşesine baktığımda o harika geceyi ve dünyanın en eksantrik insanı olan büyük babamı hatırlıyorum.